Arkadaşlar merhaba. Eda benim arkadaşım. Şimdi size şunu deney yapacağım yine. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eda ile bir deney yapacağız. Eda benim en yakın arkadaşım. Şimdi onu bırakalım da deneyimizi yapalım hemen. Şimdi şuna
Elindeki su ne suyu bir söyle.
mor su.
Ne işe yarayacak?
Şimdi birisine başka renk, birisine başka renk anlanacak. Güzel bir şey olacak. Şimdi ilk önce şunu sıkmakla başlayalım buna. Sıkamıyorum.
Çünkü ben oraya sıktım. Kabın içerisine limon suyu koydum.
Aa, şuraya mı?
Diğeri.
Hı, vurmuyor bu.
Tabağı.
Şuraya mı?
Tabak var ya anneciğim burada önünde.
Şuraya mı?
Çay tabağı var ya İkra bak masada.
Ha. Bakın.
Şimdi sıra Eda'da.
Merhaba arkadaşlar. Bugün en yakın arkadaşımla birlikte, yani İkra ile birlikte bir deney yapacağız. Ben de bunu ilk defa yapıyorum. Şimdi bir şey söylemeden hemen geri deneyimize başlayalım diyeceğim. Tamam, bu buraya. Bakın. Arkadaşlar burada iki tane rengimiz var. Her birine biri farklı bir renk olacak, biri de farklı bir renk olacak. Bu yüzden iki tanemiz var.
Şimdi renk değişimi olanları bana bir gösterir misiniz?
Evet.
Kaldırın şöyle.
Bakın.
Bakalım renk değişimlerine. Evet, çok güzel.
Elmacık su döküldü ama.
Tamam. Şimdi bekleyelim.
Şurada. Arkadaşlar bu asitti. Şimdi baza geçiyoruz. Bu renk değiştirebilir mi?
Sanmıyorum.
O zaman şuna bakın. Bu kadar yeterli. Bir karıştırınca nasıl olacak? Ne koyuyor dersiniz?
Daha koyu oldu sanırım. Bir ikisini karşılaştırır mısın Eda'nın bardağıyla? Yan yana. Bakalım. Renk farkı var mı?
Oldu.
Bu siyah oldu, bu mor.
Var mı Eda?
Evet.
Ama buradan baktığımızda mor gözüküyor.
Tamam. Sıra Eda'da.
Şimdi arkadaşlar benimkisini daha yapmamıştık. Şimdi de benimkisini yapıyoruz. Benim yine en yakın arkadaşım, yani en sevdiğim arkadaşım İkra yanında. Renk değişir mi acaba? İkra'nınki gibi olur. Ben de tabii. Teşekkürler İkra. Biliyorsunuz İkra yardımsever biriydi. Buradan bana kaşığımı verdi. Dur şuradan birazcık akıyor. Onu da hemen düzelteyim. Şundan şöyle koyayım, akarsu oraya aksın. Şimdi karıştırıyoruz. Şuradakileri de alalım. Aa, benimkisi köpürdü.
Benimkisi de şurada bak Eda. Benimkisi de azıcık köpürdü bak şurada.
Bakın.
Eda bak. Benimkisi de şurada azıcık köpürdü.
Aa, evet. İyi eğlenceler arkadaşlar. Bugün hem asitin hem pembe yaptığını öğrendik ve bazında yani ilaçınsa bakın koyu yaptığını yani koyu mor yaptığını öğrendik ya da siyah, anlamadım rengini. Ama
Eğlendiniz mi? Eğlendiniz mi yaparken?
hem de çok eğlendik. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.